Anlatılmalı. Anlatmalıyım. Hep sen anlatıyorsun ya. Hani demiştin ya bana, beni anlatsana bana. Ben de neyi başardığını ve neye vesile olduğunu bilmelisin. Sen benim tanıdığım en derin adamsın. Bana değerimi en hassas köşelerime dokunarak anlatabilen, hissettirebilen en özel ruhsun ömrümce tanıdığım. Hiç hissetmedim ben böyle güzel anlaşıldığımı. Hiç böyle yorulmadan anlaşılmanın hazzına varamadım. Hep ya anlaşılmadım, anlatmaya çalışırken anlamadıklarını görünce sustum. Ya da anlamadıkları anda anladıkları şekilde anladıkları dilden muhabbeti kaynattım. Hiç huzur sarmadı bu denli etrafımı. Hiç olmadı kimse tadını günler sonra da hatırladığım ve o anda dudaklarımda karıncalanma hissettiğim. Hiç hissetmedim bir başkasının bakışlarını bu kadar ruhumda. Bana bunları en güzel yaşımda ve tam da anlayabileceğim anlarımda tattırdığın için teşekkür ederim. Ve evet, sen de hep olmalısın hayatımda. Bana beni bu kadar doğru bir şekilde anladığını hissettirebildiğin, bu kadar güzel ve içten cesurca dile getirebildiğin için senin göğsün en güzel liman bana. Hep olsun. Bu yüzden bana sarıldığında sımsıkı, gerçekten ilk defa bu kadar içten kucaklandığımı hissediyorum. Bu hep olmalı hayatımda. Her ne şekilde olacaksan fark etmez. Ama ol. Sadece ol yanımda. Seni sevmek her türlü güzel çünkü. Uzaktan da olsa sadece varlığını yanımda bilerek, hissederek bile. Bazen ben sana bakmadığımda bakışlarını ruhumda hissediyorum. Yüzünü görebiliyorum göz ucuyla ve o anki ifadesi her şeye değer. O kadar iyi geliyor ki varlığın dokunmaktan, dokunulmaktan bile çok öte. Tüm bunları fark etmekten öte hissetmemi de sağladığın için teşekkür ederim. Yarın ne olacak bilmiyorum. İnan düşünmüyorum da. Çünkü seninle aynı yolda yürümek her türlü çok güzel.
Yanımda bu denli rahat olman, beni taşıyabilmen, tüm saf kalbinle kendinle konuşabilmen, bunu benden sakınmaman, farkındalığının bu kadar yüksek olması. İşte tüm bu ve henüz keşfedilmemiş sebeplerimizden sevgili yol arkadaşım, sen de benim hep yanımda hissetmek istediğim, kalbime dokunabilen kahramanımsın. Benim de varlığına çok ihtiyacım varmış hissedebilmek için. Akış çok güzel. Sendeyiz ve her türlü haz alıyorum varlığından. Tıpkı senin söylediğin gibi. Seviliyorsun. Hem de tertemiz, bembeyaz bir şekilde. İyi ki varsın. İyi ki varsın.